Dalağın ultrasonografik muayenesi abdominal ultrasonun bir parçasıdır. Muayeneden önce bölgedeki tüylerin tıraş edilmesi ve ultrason jeli uygulanması önerilir. Acil durumlarda alkol ile ıslatılarak da muayene gerçekleştirilebilir. Hasta sağ lateral ya da dorsal yatış pozisyonunda muayene edilebilir. Hem kedi hem de köpeklerde hasta sağ lateral pozisyonda yatırılır. Tıraş edilen bölgeye ultrason jeli uygulanır. Köpeklerde dalağın baş kısmı çok dorsalde olabilir. Bu bölge için sol böbreği bir landmark olarak kullanabiliriz. Kostaların görüntüye girmemesi amacıyla interkostal aralığa paralel tuttuğumuz probu kranyalden kaudale kaydırarak dalağın baş kısmını rahatça görüntüleyebiliriz. Daha sonra probu kaudoventral olarak ilerletip bölgeyi transversal olarak tekrar inceleyebiliriz. Dalağın büyük bir kısmı yüzeysel seyrettiği için yüksek frekanslı prob kullanımı görüntü çözünürlüğünü arttırır. Hepatomegali ya da gastrik distansiyon bulunmayan köpeklerde dalağın baş kısmı genelde on birinci on ikinci kostalar arasında sol böbreğin kranyalinde ve median hattan kendi üzerine kıvrılmış olarak izlenir. Gövde kısmı karın duvarının ventrokaudalinde seyreder. Kuyruk kısmının lokalizasyonu değişiklik gösterebilir. Köpeklerde çoğunlukla dalak parenkimi karaciğer parenkimine ve renal kortekse kıyasla biraz daha hiperekojendir. Dalak kapsülü ince hiperekoik bir alan olarak gözlenir. Dalağın kan akımı splenik arter tarafından sağlanır. Splenik arter dalağa girdiği bölgeden itibaren color Doppler olmadan görüntülenemez.